Değerli arkadaşlar, herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Günün öne çıkan başlıklarıyla bir kez daha karşınızdayız. Özellikle Ahmet Şara ile Fransa arasında, Macron arasında önemli bir görüşme vardı. Bu görüşmenin detaylarını sizlere aktaracağız. Demokratik Suriye güçleri ile ilgili, Rojava ile ilgili e, görüşmeler yapıldı. Ahmet Şara'dan İsrail ile ilgili açıklamalar var. Son dönemde özellikle çok fazla iddia var. Ee, Suriye yönetimi ile İsrail'in arka kapıları arkasında görüştüğüne dair hepsini ve daha fazlasını bu videoda sizlerle birlikte konuşmaya çalışacağız. Henüz kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim zilini mutlaka tümü olarak işaretlemeyi, son olarak sizlerden özel ricamdır, bu videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Macron D S G ile Şam arasındaki anlaşmanın tamamıyla uygulanmasını umuyorum ifadelerini kullandı ki zaten dün de aktardığımız haberde bu görüşmenin detaylarında Emmanuel Macron'un Demokratik Suriye güçleriyle ilgili Şam hükümetinden bazı istekleri olacağını söylemiştik. Emmanuel Macron, Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ile düzenlediği ortak basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Suriye'deki tüm toplulukların korunması gerektiğini vurguladı. Suriye'nin istikrarı bölge ve Avrupa güvenliği için önemlidir. Suriye'ye yönelik yaptırımların kaldırılmasını destekliyoruz dedi. Suriye Devlet Başkanı Ahmet Şara ile Suriye Demokratik Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi arasında varılan anlaşmaların önemine değinen Macron şu ifadeyi kullanıyor. D S G ile Şam arasındaki anlaşma çok önemli ve bunun tam olarak uygulanmasını umuyorum dedi. Uygulanması gerekiyor ve uygulanmasını da umuyoruz dedi. Ahmet Şara'nın bu anlaşmaya dair detayları kendisine aktardığını belirtti. Ahmet Şara ise Fransa hükümetine ve halkına desteklerinden dolayı teşekkür etti. Macron ile yaptığı görüşmeyle ilgili olarak Şara, Fransa ile Cumhur, Fransa ile Suriye arasındaki ilişkilerin güçlendirilmesini görüştük. Suriye'nin yeniden inşası da toplantımızın bir diğer konusuydu sözlerini kullandı. Görüşmede bu detaylar konuşuldu ve özellikle son dönemdeki bölgesel anlaşmalar, Kürt Ulusal Konferansı'ndan çıkan maddeler konusundaki görüşmeler hızlanacak gibi görünüyor. Ve Ahmet Şara bir açıklama daha yaptı dikkat çeken, o da şuydu. İsrail'le ilgili e, Şam hükümetinin dolaylı bir müzakereye hazırız Açıklaması dikkat çekti basında. Şara yedi Mayıs iki bin yirmi beş Çarşamba günü Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ile düzenlediği basın toplantısında açıklamalarda bulundu ve Suriye Devlet Başkanı Şara, Suriye'de son dönemde yaşanan gerginliği azaltmak amacıyla İsrail ile dolaylı görüşmelere hazır olduğunu bildirdi. İsrail'in Suriye'ye müdahalesinin keyfi olduğunu söyleyen Ahmet Şara, Şam'ın çatışmayı önlemek için bin dokuz yüz yetmiş dört anlaşmasına bağlı kaldığını defalarca söylediğini belirtti. Reuters'ın çeşitli kaynaklara dayandırdığı haber, haberine göre Birleşik Arap Emirlikleri İsrail ile Suriye arasında arabuluculuk yapmaya hazırdır ifadelerini kullanıyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nin de bu topa gireceğini söyleniyor ve gelinen noktada da işte konu her zaman şuraya geliyor: uluslararası çağrı. Uluslararası topluma çağrı, Arap dünyasına çağrı, İslam dünyasına çağrı ki gelinen noktada Arap dünyası dediği ülkeler, mesela Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Katar gibi ülkeler gerçekten de Arap Birliği'ni mi savunuyor yoksa İsrail'in yanında mı yer alıyor? Bunu da bir düşünmek gerektiğini açıkçası düşünüyorum. Netanyahu'dan Husilere bir tehdit daha geldi. Ee, Netanyahu özellikle son dönemde yaşananlara ilişkin bir açıklama yaptı sosyal medya hesabından. Husilere karşı saldırılara A B D'li dostlarımız katılırsa daha da iyi olur, ancak yapmazlarsa kendi kendimizi savunuruz ifadesini kullandı. İsrail ordusu hafta başında Hudeyda Limanı ve Sana Havalimanı başta olmak üzere Yemen'de birçok noktaya hava saldırıları düzenlemişti bildiğiniz üzere ve bir iddiaya göre de A B D ve İsrail'in savaş sonrası Gazze planı ortaya çıktı denildi. A B D ve İsrail, Washington'ın savaş sonrası Gazze'de geçici bir süre için yönetime liderlik etmesi hakkında görüşme yaptı. Kimliklerinin paylaşılmaması şartıyla Reuters'a konuşan kaynaklar A B D'li ve İsrail'li üst düzey yetkililer arasında yapılan görüşmede Washington'ın tamamen silahsızlandırılana dek Gazze'yi denetlemesi gündeme getirildi. A B D'li bir yetkilinin başkanlık edeceği geçiş yönetiminde Hamas veya Filistin Ulusal Yönetimi'nin söz sahibi olmayacağı fakat Filistinli teknokratların e, yönetime katılabileceği belirtiliyor. Ayrıca yönetimde yer alması için başka ülkelerin de davet edileceği aktarılıyor. Kaynaklar görüşmelerin henüz erken aşamada olduğunu ve herhangi bir anlaşmaya varılmadığını söylüyor. Teklifi A B D tarafının mı yoksa İsrail'in mi getirdiğine dair de henüz bir bilgi paylaşılmamış. A B D Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada görüşmeler hakkında yorum paylaşılmazken biz barış sağlanmasını ve rehinelerin derhal serbest bırakılmasını istiyoruz denilmiş. Yani burada aslında konuşulan model şu: Filistin Gazze meselesinde A B D diyor ki orayı biz yöneteceğiz diyor. Yani kimle yöneteceğiz? İsrail'le e, yöneteceğiz diyor ve gelinen noktada da artık işte diğer ülkelere de davet göndereceğiz yönetmek için. Yani kafada şu var arkadaşlar. Kafada Gazze ve Filistin'in tamamen bitirilmesi, oradaki demografik yapıyı tamamen dağıtmak e, ve bir daha işte oluşmayacak bir şekilde, bu direniş meselesi oluşmayacak şekilde orayı dizayn etmek. Kafada bu var A B D ve İsrail'in planları içerisinde ve e, bunu ne kadar ne düzeyde başarılılar orası apayrı bir konu. Şimdi şöyle bir detay da var. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun ofisine e, e, ofisiyle yorum taleplerini reddetti. İsrail Dışişleri Bakanı Gideon Sar, Birleşik Arap Emirlikleri'ne ait Sky News Arabia, Arabia'ya Nisan'da verdiği röportajda savaş sonrasında ılımlı Arap ülkelerinin de dahil olduğu uluslararası bir mütevelli heyetinin Gazze'yi denetleyeceğini söylemişti. Batı Şeria'daki Filistin Ulusal Yönetimi yorum yapmazken Hamas, A B D liderliğinde kurulacak bir geçiş yönetimi fikrini reddettiklerini bildirdi ve gelinen noktada da bunun çok fazla tartışılacağı konuşuluyor. Irak'ta iki bin üçte Saddam Hüseyin'in devrilmesinin ardından A B D öncülüğünde geçici koalisyon yönetimi kurulmuştu. A B D Birleşik Krallık Krallığa ek olarak otuz iki ülkenin daha katkı sağladığı bu yönetim birçok Iraklı tarafından işgalci güç olarak görülmüştü. Geçici yönetim ülkede çıkan isyanı kontrol altına alamayınca iktidarı geçici bir Irak hükümetine devretmişti. Reuters'ın analizinde Gazze'de A B D öncülüğünde kurulacak bir geçici yönetimin Washington'ı savaşa daha fazla çekeceğine ve A B D'nin Irak işgalinden bu yana Orta Doğu'daki en büyük müdahalesi anlamına geleceğine e, işaret ediyor, dikkat çekiliyor ve gelinen noktada da e, öncesinden de tarihten de bir örnek barındırıyor. Bakalım ne olacak? Bunu da yakından sizlerle birlikte takip etmeye devam edeceğiz. E, bugünlük şimdilik bu videoluk diyelim. E, haberlerin sonuna geldik. Bir sonraki videoda veya yayında görüşmek dileğiyle diyelim. Henüz kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim zilini mutlaka tümü olarak işaretlemeyi. Son olarak sizlerden özel ricamızdır. Bu videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.